Sen gireceksin, sen gireceksin.
Ben buraya mı gireyim?
Evet evet evet.
Hayır, imkansız şu an. Karşıdan girmem daha rahat olmaz mı?
Gel buraya gir. Gel. Şuraya gir.
Buraya giremem.
Bir dakika on beş saniye.
Girerim.
Girersin aşkım, hadi.
Çok
Git abi, biraz git.
Kabul mü?
Yes. Go.
Kabul mü? Süreyi durduruyorum.
Kabul.
Sayıyoruz.
Orayı sığdırabilirdik bir kişi.
Gel abi gel.
masraflarını karşılayacağım lütfen.
Bir.
Lütfen. Bir dakika, bu iner.
Gel abi.
Mucize bu. İnmesin ne olur inmesin.
Bir. Bekle.
Çağlar biri beni çıkarsın. Ya da sonsuza kadar kalabilirim ben burada, sorun değil.
Ver elini bana ver.
İki.
Sen boğulmak üzeresin farkındayım.
Üç. Dört.
Arkadaşlar. Beni nasıl çıkaracaksın?
Dört.
Gel abi, sen ver elini.
Bekleyin. Bekleyin lütfen, çıkarma.
Çıkarma dedi, bir dakika bekle.